Merhaba arkadaşlar, Köy Bahçesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün domates tohumu bahçeye nasıl ekilir detaylarıyla, püf noktalarıyla sizlere paylaşacağım. Paylaşmadan önce şöyle kendi yetiştirmiş olduğum ata tohumlarından biber, patlıcan, domates onları göstermek istedim. Şu şekilde videoda da paylaşmıştım arkadaşlar. Torf, perlit, vermikülit karışımıyla şu şekilde ekmiştim. Çimlenme gerçekleştirdi. Çimlenme gerçekleştirdikten sonra şu şekilde viyollere şaşırtma olarak aldım. Bunu 2 gün önce aldım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle bu şekildeydi. Sonra bu şekle geldi ve üçüncü aşaması bu şekilde tamamen artık bahçeye dikim aşamasına geldi. Gördüğünüz gibi. Şimdi bahçeye nasıl ekilir detaylarıyla, püf noktalarıyla sizlere paylaşacağım. Bu benim ata tohumumdan üretmiş olduğum, çimlendirmiş olduğum domateslerim. Kırmızı domates, salkım, sarı domates, çeri sarı domates, pembe domates ve çeri pembe domateslerim var. Bunların tohumunu da üretmek istiyorum arkadaşlar. Bu yıl başladım ata tohumlarına. Sizler de ata tohumunu üretmek isterseniz bu şekilde köy bahçesini takip ederek uygulamalar yapabilirsiniz. Bu şekilde gayet güzel. Evet, şöyle fideleri çimlendirmek için şöyle bir sera yaptım geçici olarak. Bu şekilde burada gayet güzel büyüyor. Şimdi bahçeye geçelim. Domatesleri dikeceğim alan burası. Gördüğünüz gibi kiremitlerden bahçe yatağı yaptım. Gayet güzel, şık ve görünümü gayet güzel. Çok beğendim ben. Sizler de beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bunlar elimde vardı bu kiremitler. Bunları değerlendirdim bu şekilde. Aynı yanına da aynı uygulamayı yapacağım bahçe yatağı olarak. Ve aralarında da şöyle 50 santim bir boşluk bırakıp daha kolay bir şekilde ürünlerimi toplamayı düşünüyorum. Şimdi uygulamaya geçelim. Ne yaptım arkadaşlar? Ben zamanı fazla almamak için şöyle çukurlar eştim. 20 santim derinliğinde. Gördüğünüz gibi.
Evet. 3 sıra halinde çukurlar eştim. Şimdi bu çukurlara ne yapacağız? Şimdi ilk olarak yapacağımız uygulama benim bir hafta önce yapmış olduğum uygulama var arkadaşlar. Onu göstermek istiyorum sizlere. Şöyle şurada salatalık kabuğu ve salatalık kabuğuyla muz kabuğunu karıştırıp beklettim. Biraz bekledi, suya karıştı onun vitaminleri. Şimdi ilk dibine salatalık ve muz kabuklarını ilave ettikten sonra burada olan yanmış koyun gübresi, hayvan gübresi ve tavuk gübresini karıştırdım. Bunları ondan sonra onu ilave edeceğim. Sonra yumuşak bir şekilde köklenmesini hızlı yapabilmesi için şöyle yayladan toprak getirdim arkadaşlar. Daha verimli bir toprak, daha güzel de verim elde edebilmek için bunları şimdi uygulamalı olarak size göstereceğim. Domateslerimizi dikmeden önce şöyle bir hafta önce yapmış olduğum karışım vardı. Biraz önce anlatmıştım. Şimdi buradan bir miktar şöyle gördüğünüz gibi küçük bir kürekle suyuyla birlikte dibine ilave ediyoruz. Sonra arkadaşlar şöyle yayladan getirmiş olduğum topraktan aynı şekilde bir kürek üzerini kapatana kadar örtüyoruz. Şimdi buradaki yapmış olduğumuz uygulama domateslerimiz kök saldıkları zaman toprağın altında bulunan salatalık ve muz kabuklarına ulaşacaklar. Oradan vitamin alacaklar. Şimdi üçüncü olarak hangi uygulamayı yapıyoruz? Şöyle yanmış olan gübre karışımlarım vardı. Biraz önce de bahsettiğim gibi. Ondan da aynı şekilde bir kürek. Şimdi domatesimizi dikiyoruz. Gördüğünüz gibi kökü gayet güzel.
Bu şekilde sabit bir şekilde yerleştirdikten sonra en önemli diğer bir püf noktalarından birisi de derinliği arkadaşlar. 3'te 2'si domatesin fidemizin 3'te 2'si toprakta olması gerekiyor. Şimdi bunu uygulamalı olarak göstereceğim. Diğer fidelerimizde şöyle göstermek istiyorum. Şu hizayı geçmiyorduk. Yoldaki hizadan bir iki santim üzerine geçmiyorduk. Domates de öyle değil. Domateste birazcık daha derin dikiyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi aynı uygulamayı göstermek istiyorum. Şu şekilde bakın gayet viyol kısmını geçti. Dolduruyoruz. Devam ediyoruz doldurmaya bu şekilde toprakla. Bu toprak karışımımız arkadaşlar, bu fidemiz küçük olduğu için kökler yumuşak toprakta daha hızlı geliştiği için böyle yumuşak toprak koyduğumuz zaman bitkilerimiz daha hızlı büyüyecek, verimi daha yüksek olacak. Hemen birkaç gün sonra çiçeklenmeye dönecektir. Size bunu uygulamalı olarak diğer videolarımda paylaşacağım. Köy bahçesini takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Evet, bu şekilde birazcık daha toprak ilave edip 3'te 2'sini kapatıyoruz. Evet, bu yumuşacık toprakla hızlı bir şekilde kök gelişimi yapacaktır. Şöyle elimizle de yavaş bir şekilde bastırıp sonra can suyunu veriyoruz arkadaşlar. Şimdi diğerlerini diktikten sonra son olarak sizlere göstereceğim. Domateslerimin dikim aşamasını bitirdim. Gördüğünüz gibi bahçe yatağıma Evet, can suyunu vermeden önce birkaç bilgi paylaşmak istiyorum. Öncelikle bu bilgi çok önemli arkadaşlar. Çok güzel. Şu şekilde dalından koparıp şu şekilde köklenen domates fidemi görüyorsunuz. Dalını kırdığınız zaman bu şekilde viyole sabitleyip suladıktan sonra hemen köklenme sağlayacak. Birkaç gün içinde köklenme sağladı. Diğer en önemli bilgi ise sıcaklık arkadaşlar. Siz hangi bölgedeyseniz sıcaklık çok önemli. Akşam sıcaklığı 10 derece ve üzeri olması gerekir. Domatesle mutlaka sıcaklık önemli. Sıcaklık 10 derecenin altına düştüğü zaman domateslerimiz ölecektir, yanacaktır yani soğuktan. Onun için 10 derecenin üzerine çıkması gerekir. Burası Karadeniz bölgesi. Gördüğünüz gibi yemyeşil, doğasıyla muhteşem. Burada 10 derece ve üzeri sıcaklık dereceleri. Bunun için de en uygun Mayıs ayı. Mayıs ayının 10'undan sonra domateslerimizi Karadeniz bölgesinde dikmeye başlıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar dikimini gerçekleştirdik. Siz de hangi bölgeden izliyorsanız o bölgeden yazın. Hangi ülkeden izliyorsanız yorumlara yazın. Merak ediyorum. Evet arkadaşlar, can suyunu verelim. Can suyunu verdikten sonra bu bitmiyor yani domates. Sonra 15 gün sonra diğer gübrelemeleri vereceğim. Köy bahçesine takip etmeyi unutmayın. Can suyunu bol miktarda veriyoruz arkadaşlar. Köy bahçesini takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.